Turnuvalar bitti. Şimdi ise en iyi oyuncularla turnuvaların takımları geliyor. Bedavalar nasıl olacak? Kimler var? Biz hazırız. Sizler de video like'ınızı attıysanız hazırsınız. O zaman hadi başlayalım. Bugün turnuva takımı oyuncuları hakkında bilgiler verip Euro'da da paket açılımımızı yapacağız. Birazdan vereceğimiz bu bilgiler ve açacağımız paketler için sizlerden bu videoya rekordan öte beğeni sayısı bekliyoruz ve bu videoyu herkes beğenirse bu video üç binde geçer, dört binde geçer, beş binde olur. Ayrıca böyle efsane videoları kaçırmamak için de mutlaka abone değilseniz abone olup zil açmayı unutmayın.
Like atan çıkarıyor. Günün yorumu bugün Türker'den geliyor. Türker demiş ki: abi videonu beğendim. Logonu yaptım. dört oyuncu dedim. üç bin ayak paketi açtım. doksan dokuz Beckham çıktı. Kalp koymuş sonra da. Bir de en sonunda da abilerim seviliyorsunuz demiş. iki tane daha kalp koymuş. Hayırlı olsun Türker, çıkardığım Beckham.
Hayırlı olsun.
Siz de Türker gibi paket açmadan önce videoyu beğenin. Oyuna girin. Daha sonra bir oyunda bizim logomuzu yapıp paket açın. Güzel bir şey çıkartırsanız da yorumlara yazın.
Şimdi ise geldik hype olayımıza. Hype'ın olayı biraz yoğun. Yine efsaneyiz yani. Hype'ın durum yoğun yani. Dünkü videomuz kırk yedinci sırada listede yer alıyor. Ondan önceki videolar on bir, yirmi iki, yirmi beş, kırk bir, kırk iki ve kırk dokuzuncu sırada. Eğer hype hakkınız varsa bu videoda kullanabilirsiniz.
Bugün, bugün yenilendi.
Ama istiyorsanız hepsini de kullanabilirsiniz. İstiyorsanız yayabilirsiniz bunu haftaya. üç hakkınız var haftalık. Ona göre istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ama bizim videomuzda kullanırsanız çok mutlu oluruz.
Evet, şimdi gelelim Euro ve Copa America finallerini konuşmaya. Yine biz burada maçları konuşurken Enes Hocam burada yine yan hesaplarda paketler açacak.
Aynen öyle.
Şimdi başlayalım. İlk olarak Euro finalinden başlayalım. Maç başladı. Güzel başladı diyemeyeceğim. İlk yarı maalesef çok temposuz.
Güzel değil ilk yarı.
İlk yarı çok sıkıcı bir maç oldu maalesef.
Evet.
Sadece böyle bir iki tane pozisyon var. Hani üretkenlik yok. Doğru düzgün şut yok. Öyle bir ilk yarı geçti. İkinci yarının hemen başında Lamine Yamal'dan müthiş bir pas ve Nico'dan da müthiş bir vuruşla İspanya öne geçti.
Doğru, güzeldi.
Daha sonra İspanya öne geçtikten sonra İngiltere bence yine beklenen reaksiyonu veremedi diye düşünüyorum.
Yok.
Veremediği için ne oldu? Hani yine sanki İngiltere bir sıfır öne geçmiş de hani maçta golden sonra İspanya saldırıyormuş gibi oldu bir ara. İspanya yine böyle bam güm bam güm pozisyonlar bulmaya başladı. Sonra Kane çıktı ilginç bir şekilde. Senin gole ihtiyacın var. Gol atma potansiyeli en yüksek oyuncunu çıkarıyorsun. Yerine Watkins alıyorsun. Tamam, Watkins son maçta seni kurtardı. Ama Kane mi Watkins mi dersen on kişiden dokuzu Kane kalsınlar sahada.
Evet. İkisi yan yana durabilirdi yani, geriden bir adam çıkartıp.
He, veya atıyorum geriden bir stoper çıkar.
Ra- Aynen.
Rice'ı geri çek, stoper, stoper gibi oynat.
Öyle de olabilirdi.
Onun yerine Watkins koy mesela. Öyle de yapabilirdin.
Aynen.
Sonra Palmer girdi ve Palmer attı golünü. bir bir yaptı maçı. Daha sonra İspanya'daki De La Fuente hocamız yine klasik değişikliklerini yaptı. Ve oyuna Oyarzabal girdi.
Oyarzabal yaptı yapacağını ve son dakikada, son dakikada kendi golünü attı ve bu sayede hem İspanya'ya kupayı getirdi hem de oyunda Euro canlı gen bölümünde geliyoruz hocam.
Gerçekten yaptı. Hem de şimdi geliyor. Şimdi geliyor. Geldik yarı final kısmına.
Biliyorsunuz Oyarzabal doksan beş gendi. iki gol atmıştı İspanya'ya yarı finalde.
Evet.
Bir gol atarsa doksan altı gen olacaktı. Attılar. Ve kendisi bir gol veya asist yaparsa doksan yedi gen olacaktı. Onu da yaptığı için Oyarzabal'ımız artık doksan yedi gen oldu.
Yani buradaki en güzel ihtimal, en yüksek ihtimal onu gördük zaten. Ve gerçekten fullendi kendisi.
Aynı şekilde Konsa da İngiltere gol attığı için o da doksan altı gen oldu ama gol yediği için gol yememeden artı bir gen almadı.
Evet.
Yani Konsa doksan altı gen oldu. Oyarzabal doksan yedi gen oldu. Full X aldı.
Van de Ven.
Van de Ven sıfır yedi ya iki gol.
Aa, değil mi? Doğru.
Van de Ven de Barcola da doksan beş gende kalmış oldular.
Yani buradan iki tane doksan altı genimizi aldık. Eğer bizi dinlediyseniz. Önceki tur da aynı şekilde zaten. Önceki turda da bayağı iyiydik.
Aynen.
Ve bu şekilde güzel bir bu bölümü bitirmiş de olduk.
Bu arada Enizcan şunu söyleyeyim. Dün yine skoru bildim.
Evet abim sen bak. Sen skoru yine bildin. Ben de galiba şey demiştim. Tam hatırlamıyorum. Ee, Yamal asist yapar. E, Nico gol atar.
Evet.
O ikili oldu bu arada.
Evet. Yani bu, bu ara bayağı bir skor tahmini bildik.
Skor ben iki sıfır demiştim. Allah fenasın ha. Harbiden fenalıksın.
Ya hocam ta-, zor değil yani. Ben hani ihtimal yüksek hani.
Ya zaten ihtimal yüksek yani. Bu maça beş beş diyemezsin mesela, anladın mı?
Şimdi maça, hani şimdi maça gidip sekiz beş İspanya alır mı diyeceğim.
Ha.
Basket maçı mı bu?
Böyle bir şey diyemezsin.
Heh. Yani İspanya tebrik ediyoruz burada. Hak eden kazandı. İyi ki iyi ki uzatmalara gitmedi çünkü İngiltere uzatmalar uzatmalar carçut bir şeyler olur.
İyi ki böyle, iyi ki, iyi ki uzatmalarda gitmedi.
Alırsa yazık olacaktı İspanya'ya.
Evet. Evet. Gerçekten öyle.
Buradan De La Fuente hocamızı da tebrik ediyorum ben.
Müthiş bir adammış ya.
Adam İspanya alt milli takımlarından Euro, e, U on dokuz milli takımıyla Euro şampiyonu olmuş. U yirmi bir ile olmuş. Geçen sene İspanya milli takımına geldi Dünya Kupası'ndan sonra Enrique'nin yerine. Uluslar Ligi'ni kazandı. Bir de şimdi geldi adam Euro'yu aldı.
Ve dünkü kadrodaki çoğu oyuncuyu da yani normal adamı alttan çıkarmış bir adam yani.
Alt milli, alt milli takımdan tanıyor hepsini.
Hani çoğunu oradan tanıyor. Hani çocuk çocukluklarını biliyor gerçekten.
Evet.
Öyle bir adam yani. O yüzden çoğuna hakim her konuda. O müthiş bir şey yani.
Şimdi hani birkaç bir öyle bir bilgi var. Onları söyleyeyim size.
Evet, onları da verelim. Hatta önce turnuvanın o şeyine mi geçeyim yoksa en son mu yapalım?
Onu söyle, onu, onu en son yapalım istiyorum.
Aslında ona en son yapalım aynen.
Tamam.
Şimdi turnuva birkaç bilgimiz var. Onları bir vermek istiyoruz sizlere.
Evet. Şimdi bilgilere geçelim. E A tahmin yapmıştı İngiltere kazanır diye ve yaptığı tahmin ilk defa yat,
Evet. Ama aslında ilk Euro tahmini yattı ilkten.
yatmış oldu aynen.
Aynen.
Dünya Kupası full çekti. iki bin ondan beri.
Dünya Kupası hep doğru.
Ama bu sefer İngiltere dedi yattı. Ve bu arada ilginç bir bilgi var. Hırvatistan biliyorsunuz gruplarda elendi, değil mi? Ne oluyor Fransa stoper?
Upam, e, Saliba, Saliba, Saliba.
Oo, çok iyi.
Oo, fena.
Hırvatistan gruplarda elendi. İngiltere finale kaldı.
Evet.
Bütün maçları oynamış oldu. Hırvatistan gruplarda elenmesine rağmen turnuva boyunca İngiltere'den daha fazla X G, yani gol beklentisi üretmiş üç maçta. İngiltere yedi maç oynadı değil mi? üç tane, üç grup, dört tane de üst turda oynadı. yedi on, yedi on mu yedi yirmi mi Hırvatistan gol beklentisi de İngiltere'nin altı kırk üç. Buradan Gareth Southgate'in ne kadar rezil bir top oynattığını bu takıma, böyle bir oyuncularla böyle nasıl bir rezil top oynattığını buradan anlarsınız.
Bir de böyle bir oyuncularla yani.
Bu arada da Euro iki binden beri Euro'yu kazanan ülkelerin hepsi Akdeniz ülkeleri. Yani Avrupa'nın güneyindeki ülkeler. iki bin Fransa, iki bin dört Yunanistan, iki bin sekiz İspanya, iki bin on iki İspanya, iki bin on altı Portekiz, iki bin yirmi yirmi bir İtalya, iki bin yirmi dörtte tekrardan İspanya. Yani en son doksan altı kim kazandı onu hatırlamıyorum ama iki binden beri hepsini Akdeniz ülkeleri kazanmış.
Aynen.
Ve Kane, vallahi yazık adama ya.
Yine olmadı.
Yine olmadı.
Olmamaya devam ediyor.
Hocam Kane'in artık alabileceği tek kupa Bayern Münih Lig şampiyonluğu olur.
Bakalım onu gerçekten yine bu sefer gider mi elden yani. O da gidebilir yine. Hiç belli olmaz.
He, bu arada Southgate'de Euro'da finalde iki finali kaybeden ilk hoca olmuş. Onu da söyleyelim. Ve bu İspanya takımları bu zamana kadar iki bin, iki bin birden beri galiba.
Bu çok iyi bir istatistik.
iki bin, iki bin birden beri çıktıkları İspanya milli takımı ve İspanya'nın kulüp takımları.
E, iki bin birdi galiba aynen. Aynen hepsi karma. Yani Real Madrid de var içinde, Villarreal de var mesela.
Şampiyon, Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Euro finali, Euro Avrupa Şampiyonası milli takımların ve Dünya Kupası finallerinde hepsini kazanmışlar üst üste.
Aynen.
İs-, İspanya takımlarının en son kaybettiği kupa iki bin bir Şampiyonlar Ligi finalinde Valencia'nın Bayern Münih'e kaybettiği penaltıları kaybettiği kupa.
Hepsini.
Hatta hatırlarsanız belki editlerde falan görmüşsünüzdür. E, Canizares ağlıyor. Oliver Kahn geliyor onu tavsiye ediyor.
Evet.
O maçtan önce Canizares'in oğlu, çocuğu ya oğlu ya kızı vefat etmişti diye hatırlıyorum.
Aynen.
Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir olay oldu. Yani baktığım zaman ilginç bilgiler var.
Evet.
Şimdi gelişelim mi turnuvanın oyuncusuna?
Şimdi evet, e, biliyorsunuz turnuva bitti. Artık şimdi kendi aramızda herkes yorumları da bekliyoruz şimdi yorumlarınızda. Şimdi turnuvanın size göre yorumlara bakın. En iyi oyuncusunu yani beklediğiniz ve gerçekten bu adam en iyisi oldu size göre bir tane oyuncu. Turnuvanın en kötü oyuncusu yani gerçekten bu adam yani ben bu adamdan beklen bir şeyler bekliyordum ama hiçbir şey yapamadı dediğiniz bir oyuncu.
Beklentileri veremeyen.
Aynı şekilde ve en iyi gol. Yani turnuvada gördüğünüz size göre en iyi gol. Bunları mutlaka bu üçünü iyi, kötü ve en iyi gol şeklinde mutlaka yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi biz kendimiz yapalım bunu.
Başlayalım hocam.
Şimdi en iyi oyuncudan başlayalım. En iyi oyuncu yani çok fazla aslında baktığımızda oyuncu var. Özellikle İspanya'da çok fazla oyuncu var. Yani çok adam sayarsın buna. Olmo da dersin, Rodri de dersin, Yamal da dersin, Nico da dersin. Ve yani baktığımızda Şimdi Fabian dersin aynı şekilde, Fabian'ı unutmayalım. Ama yani bu yaşta daha on yedi yeni oldu. on yedi sayılır mı hatta?
Dün doğum günü adamın on üç on üçü.
Daha on altı diyelim bu çocuğa.
on üç Temmuz'da doğum günü adamın.
Yani bu çocuk yani.
A- adam belli çocuk.
Bu çocuk o o kadar ortam arasında milyonlarca insanın izlediği bir yerde hani milyar olmuş olabilir.
Milyar bile olmuştur belki.
Gerçekten o şeyi yapma, öyle oyun oynama inanılmaz bir şey. Yani kendinizi bir onun yerine koyun. Hani böyle bir seviye yok çünkü. Yani hem öyle oynayıp hani baskı hissetmeden oynamak çok müthiş bir şey.
Yok.
O yüzden en iyi oyuncu zaten biliyorsunuz dün gece de izlediyseniz görmüşsünüzdür. En iyi genç oyuncu oldu kendisi.
Evet.
Ben en iyi oyuncuyu Yamal diyorum. Bence Yamal. Sen ne diyorsun?
Hocam bence de senin dediğin gibi çok oyuncu var girebilecek. Yamal da onlardan birisi ama ben en iyi oyuncu hakkımı Olmo'dan yana kullanmak istiyorum.
Oo.
Çünkü Olmo o Pedri Almanya maçı sakatlandı. Adam bir gol, bir asist tek başına. Tabii diğerlerinin de katkısı var.
Evet.
Ama adam aldı takımını yarı finale çıkardı. Almanya'yı eledi. Olma diyeceğim o yüzden. Ama diğerleri hani Rodri dersin, hani Normand dersin, Carvajal dersin. Herkesi sayarsın yani. İspanya'dan İspanya zaten kötü oynayan bir tek Morata var.
Yani aynen öyle. Doğru.
Morata hani sayma. Geri kalan İspanya hepsi iyi ki. Girenler, çıkanlar hepsi iyi. O şekilde. Sence turnuvanın en kötü oyuncusu?
Şimdi turnuvanın en kötü oyuncusuna geldiğimizde yani şimdi çok fazla adam var diye bunu diyebileceğimiz. Gerçekten bir ara kadroda görmüşsünüzdür. Hani kötü en kötü oyuncular kadrosu diye. Yani Lukaku da var, işte Vlahovic de var. Yani çok fazla oyuncu var. Ama yani genel olarak baktığımızda hayal kırıklığı, gerçekten hayal kırıklığı Mbappe. Yani bir şeyler bekliyorsun değil mi Mbappe'den?
Evet.
Diyorsun ki bu adam müthiş bir oyuncu. Çok da güzel koşuyor. Daha yeni bir de transfer oldu. Şimdi onun bir gazı var diye düşünüyorsun ama hiçbir şekilde hani berbat bir oyun. Oynayamadı bile. Bir penaltıdan golü var. Yani normal bir oyunda.
Bir de asisti var.
Ha bir de bir asist var. Normal bir oyunda golü yok. O yüzden yani gerçekten üzücü de onun için. O ben Mbappe diyorum. Direkt Mbappe.
Burada benim seçimim İngiltere'den olacak. Ve ben burada Foden diyeceğim.
Hı hı. Hı hı.
Hani Foden baktığımız zaman Manchester City'de yıllardan beri neler yapıyor. Bu sene de iyiydi ama Euro'da oynadı oynadı, skor katkısı yok.
Evet.
sıfır sıfır yedi Foden.
Hayır onu yazıyordu gördüm.
sıfır gol, sıfır asist, yedi maç Foden.
Doğru.
O yüzden ben burada seçimimi Foden'dan yana kullanmak istiyorum. Peki en iyi gole gelelim hocam.
Tamamdır. Şimdi en iyi gol bak çok var. Şimdi Mert var daha ilk maçlarda.
Arda var.
Arda var. Sonrasında mesela e, neyi sayabiliriz? Bu Romanya'da Stancu'nun attığı gol var.
Evet.
Yamal'ın golü var. Fransa'ya attığı gol. Sonra Şakir'i sayabilirsin mesela.
Evet.
E, Danimarka'da Hjulmand.
İngiltere attı gol.
Evet, İngiltere or- orta sahadan atmış hatırlarsınız.
Hı hı.
O gol var. Yani çok gol var. Tabii şu var şimdi bu golü neye göre değerlendirirsiniz? Hani atıl, attır, atılanın önemine göre mi?
Yoksa golün güzelliğine
Yoksa golün güzelliğine göre mi? Ama golün güzelliğine göre değerlendirin. Çünkü golün önemine göre olursa Oyarzabal en mantıklısı.
ya Oyarzabal alır ya da Bellingham alır.
Yani adam finali Kupayı getirdi o golle mesela. Öyle düşünebiliriz.
Evet.
O yüzden normal düşünün. Estetikliğe falan bakın. Yani gollere baktığımızda bu arada bunların fiyatları ne olmuş? İstemeye başlamış bayağı. Yani ne deriz? Arda ya. Arda'nın golü. Yani gerçekten isabet böyle nişan almaya böyle bekliyor.
Ben de Arda derim.
Bu fiyatlar ne olmuş? Bunlar bu kadar değildi.
Aa bilmiyorum ben.
Niye böyle olmuş? Bu ne? Daha dün ben on üç aldım bunlardan.
Bilmiyorum hocam.
İnanılmaz. Bu ne?
Yok mu hiç ya?
Yo.
doksan beş bak.
Bunlar ne olmuş ki? Gerçekten böyle değildi bunlar. Ben kaç günden beri bu hesaplara oyuncu alıyorum.
Yani şimdi turnuvanın en iyi, en iyi golünü Arda'nın.
Evet, ben Arda diyorum. Aynen.
Ben de Arda diyeceğim.
Sen ne diyorsun? Sen de Arda diyorsundur.
Ben de bunu Arda diyeceğim.
Yani gerçekten Arda çünkü. Öyle bir gol yok yani. Hani bu sadece sevdiğimizden de değil. Hani gerçekten kaliteli bir gol attı. İsabeti tak bir hedef aldı orada. Golü attı. Bu kadar. Yani bizim için bunlar. Değil mi?
Evet.
Yani bizim seçimimiz bunlar. Sizler de mutlaka seçimlerinizi yapın. Son olarak da aslında şeyi konuşabiliriz. Ballon d'Or olayını.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz sürekli hep Bellingham, Bellingham, Bellingham e, alacak alacak hani alsın falan diyorlar insanlar genelde yurt dışında. Hani Vini de aynı şekilde var o listede. Hani ikisinden biri alsın tarzında.
Evet.
Şimdi dün İngiltere kazansa
Bellingham Ballon d'Or'u almıştı bile.
herkes şu an şey diyordu. Bellingham e, hayırlı olsun, Ballon d'Or kazanır falan filan. Şimdi kazanamadı. Ama diğer tarafta kim var? O adamla aynı takımda aynı kupayı almış ve bir o kadar da oynamış bir oyuncu.
Carvajal. Carvajal oynamış.
Bakalım Carvalho verecekler mi?
Hocam bu Ballon d'Or'u kim veriyorsa iki gram delikanlılarsa bu adamlar, bu Carvajal'e o Ballon d'Or'u vereceksin kardeşim.
Evet. Aynen öyle.
Bu adam yıllardan beri Real Madrid'de, hani sadece yılları sayma. Bu sene o adam Real Madrid'de kaç tane maça çıktı? üç bin küsür dakika.
Bellingham değil değil mi? Rooney. Oh, Bellingham kafam yandı. Bellingham dedik ya.
üç bin küsür dakika top oynadı bu adam.
Evet.
yedi gol bilmem beş asisti mi ne varmış. Çıktı adam Şampiyonlar Ligi finalinde ilk gol atmadı mı? Takımın önüne geçemedi mi?
Attı. Attı.
Attı değil mi? Geldi adam Euro'da o maçlarda oynamadı mı? Oynadı.
Oynadı.
Kupayı almadı mı? Aldı. iki bin altı yılında Bal-, Ballon d'Or'u Cannavaro'yu Dünya Kupası'nı aldı diye verdiyseniz bu zamanda vereceksin o ka-, Ballon d'Or'u Carvajal'e.
Alması gerekiyor. Gerçekten alması gerekiyor yani.
Zamanında Varane'ın da hakkını yediler iki bin on sekizde.
Evet, doğru. Doğru.
Modric'e verdiler.
Yani umarız hata yapmazlar. Gerçekten adam gibi bu sefer hak edene versinler.
Hani bak bu Ballon d'Or bana çok saçma geliyor. Bu Ballon d'Or'un net bir kıssası yok. Bak.
Yok.
Bireysel başarı mı diyorsun? Bireysel başarıya mı bakıyorsun? Yoksa adamın ka-, kazandığı kupalara mı bakıyorsun? Adamların ka-, kazandığı kupalara bakıyorsan iki bin on sekizde niye Modric aldı da Varane almadı?
Yani doğru.
Eğer bireysel başarıya bakıyorsan, hani bireysel performansa bakıyorsan neler neler var.
Evet.
Alınmamış, hakkı yenmiş adamlar. Hani çok saçma bu Ballon d'Or olayı. Bana saçma, boş geliyor vallahi ya. Boş vallahi boş ya. Hani ben gereksiz bence. Ne oldu hocam?
Bunun fiyatı ne böyle?
İnanılmaz. Bu arada bunların bu ne ya?
Bu ne ya? Hepsi aynı bunların.
Bug'lı mı bu? Ee, aralıklar aynı gözüküyor ama aralıklar nasıl oluyor bu? Bu nasıl oluyor? altı yüz altmış bire nasıl konmuş bu?
Evet. Bilmiyorum ki hocam.
Ben bu fiyatı anlamadım.
Hı hı.
Patisyon fiyatını. Ve en son şu var. E, bu Finalissima. E, biliyorsunuz geçen ilk kez yapılmıştı bu.
Evet.
İtalya ile kimdi? Arjantin.
Arjantin.
Aynen. Şimdi yine Arjantin var. Ve karşısında bu sefer İspanya var. Yamal'la Messi karşı karşıya gelecek. O ne zaman olur?
Vallahi bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Onun tarihi belli değil. Ve son olarak da tabii e, Arjantin'le konuşalım azıcık.
Hocam şunu söylemek istiyorum en başta. Tabii ben yattım izlemedim. Enes başlarını görmüş.
Ben, ben gördüm.
Turnuva maç sabah kalktım.
Olaylı böyle.
Baktım. Bir baktım maç bitti mi diye, ne oldu diye. Bir baktım seksen sekizinci dakika yazıyor. Dedim ne oldu bu maça?
Evet.
Uzatmalara kalsa falan hadi yine anlarım da dedi. Sonra bir baktım. Ol-, şey olmuş, olaylar olmuş, yok insanlar stada girememiş. Bilmem ne turnike bozulmuş. Bir tane adam gördüm diyor ki herif iki bin dolar verdim bilete giremiyorum diyor.
Yani çok olaylar olmuş bayağı bir.
Şu, ya bak şunu iki bin şimdi biliyorsunuz bu Copa America finali Amerika'da oynandı. Ülke alanı Amerika'da.
Aynen.
iki bin yirmi altı Dünya Kupası da orada. Kardeşim futbola soccer diyen adamın ülkesine sen niye Dünya Kupası veriyorsun ya? Valla niye? Yazık ya. Valla hani futbol soccer diyen adamın statları da güzel değil ki onların. Hani statları da bir garip, çimleri bile bir garip, duruşları bile bir garip.
Evet. Evet.
Hani çünkü genel şeyden şey gibi yapıyor tarzları, nasıl diyeyim. Diğer e, e, beyzbol statları gibi falan yapıyor, ondan güzel olmuyor. Messi de sakatlandı.
Aynen.
Bir tanesi böyle basmış Messi'ye ayağına. Adam sakatlandı.
Ayağı çok şişmiş böyle.
Adam ağlamış, ayağı şişmiş. Sonra da Lautaro da uzatmalarda attı. Sonlara baktım, izledim maçı sonlarını.
Hı hı.
Lautaro attı. bir sıfır aldılar. Vallahi Arjantin helal olsun. iki bin yirmi bir Copa America, iki bin yirmi iki Dünya Kupası, Finalissima ve bir Copa Amerika'da.
Şimdi bu.
Messi'yi şey, e, milli takımı kupa alamıyor oynuyordu. Adam arka arkaya dört tane aldı. Helal olsun.
Aynen öyle. Herkesi susturdu yani. Müthiş de Messi'ye de hayırlı olsun. İspanya'da hayırlı olsun. Bu şekilde iki turnuvayı da bitirdik yani. Harbi yazın yaz turnuvası bitti.
Yaz sonrası bitti. Şimdi bir hafta boşluk var.
Evet. Şan Şampiyon Ligi.
Ondan sonra haftaya salı günü, haftaya yarın yani Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi maçı var.
Aynen.
Elemesi Lugano'yla.
Bakalım o da ne olacak. Evet yani bu şekilde Euro'yu da konuştuk. Copa'yı da konuştuk. Evet şimdi geldik Pogba hesabındayız gördüğünüz gibi ve ilk olarak buradan yine bir mağazamıza gelelim. Ve buradan da bakalım günlük desteden üç binden ne çıkaracağız. Hazırız.
Bas hocam.
Geliyor. Ve bakalım burada kim gelecek bu hesaba. Az öncekilerde doksan sekiz kimi çıkarmıştık biz? Saliba.
Hı hı.
Aynen Saliba çıkmıştı. Bakalım bu arada güzel bir şey gelecek mi ama ilk olarak doksan beş genle başladık. Şimdi gelelim.
Haras değil.
Takasımıza ve takasımıza geldik. Buradan o evet, burada bir duruyoruz. Geçiyoruz geri. Takasımızı hemen buradan yapıyoruz. Ve kontrol de edelim şöyle. Aa, bir dakika, bunları evet, ama şeye de gerek yok bunlar.
Bunları verebilirsin. Bitti işleri. Suarez doksan, Suarez gitti zaten.
doksan beş olacak. Önemi yok aslında, değil mi? Yok. Aynen. Bunları da verdik. Tamamdır. Takasımızı yapalım hemen. Oyuncularımızı alalım buradan. En iyi kim geliyor? E, Danimarka geç. Buradan. İyi, güzel, en azından bir doksan dört verdi. Ama yine doksan altı iyi buradan.
Hı hı.
Evet, hazırız.
Ver hocam.
Geliyor bakalım. Bu hesaplarımızın ilk takası.
dört oyuncu.
Aa, onu söylemeyi unuttuk ve kim geliyor?
Slovakya.
Yani yapma bunu ya, yapma. doksan beş.
Hı hı.
Evet.
Hançko.
altıymış, hayret. İyi, güzel ama yine iki tane doksan altı çıktı. Buradan bunları çıkardık. Evet, şimdi ise gelelim bu turnuvanın takımı olayımıza ve geldik Euro iki bin dört etkinliğine. Biliyorsunuz oyun ilk başında zaten hani burada olduğunu görmüştük. Şimdi ödüller kısmına buradan geliyoruz ve geldik, bölüm açıldı direkt karşımıza zaten.
Evet.
Ve burada görüyorsunuz Euro turnuvanın takım oyuncusu diyor. Diğer tarafa baktığımızda bu yıldız oyuncu, yani şu anki oyunculardan bahsediyor. Ama satılamaz. doksan sekiz doksan dokuz bedava buradan buraya ne gelecek? Turnuva takım oyuncuları gelecek. Kalan süre on gün diyor. Şimdi bu yani mantıken Perşembe günü gelmesi gerekiyor buraya oyuncuların.
Evet. Çünkü Perşembe günü altıncı hafta açılacak.
Evet.
Yanında altıncı hafta ödüllerini aldıktan sonra altı altı olabilecek ve Perşembe günü de oyuncular geldikten sonra buradan bu paketi açabileceğiz.
Burası beş altı altı olabilecek. Aynen. Olayımız o ve hani gerçekten herkes zaten rahat bir şekilde buradan bedavaya bu doksan sekiz doksan dokuz eğer isterseniz sağdakini de açabileceksiniz. Yani turnuva takım oyuncularını bedavaya alacağız. Evet, şimdi geldik konsol ne yapmış? Çünkü konsolda cuma günü bu turnuva takımı olayı gelmişti ve konsolun oyuncuna baktığımızda şöyle başlayalım. Ve en başta görüyorsunuz, e, Bellingham kartı var. Bellingham geliyor, gelmiş bu şekilde. Bellingham'ı gördünüz. Sonrasında, e, Mbappe var. Yani şimdi sorabilirsiniz niye? Ne alaka? Bir gol attı, iyi oynamadı. Ama galiba şey sistemi var burada, değil mi?
Konsolda galiba bu Euro etkinliğinde her oyuncunun bir tane kartı geliyor. Tam bir, tam emin değiliz ama muhtemelen öyle, tam her oyuncunun birer tane kartı geliyor.
Aynen.
O yüzden hani bazı iyi performans göstermiş oyuncuların kartı burada yok. Onun içinden en baştan söyleyelim.
Yani onu tam anlamadık ama Mbappe buraya gelmiş ilginç bir şekilde. Yani turnuva takımında Mbappe var.
De Bruyne,
Son De Bruyne, Musiala, e, Theo'yu görüyoruz.
Theo,
Gakpo, Fabian, Bruno, Kimi, Eriksen. Sonrasında Kante, Cucurella, Xhaka'yı görüyoruz.
Xhaka,
Lobotka, e, Guehi, Calafiori ve evet Ferdi de bu kadronun içinde yer almış ve bu şekilde Gördüğünüz gibi konsol böyle bir turnuvanın takımı oyuncağını getirmiş.
Ferdi. Dediğini tekrardan söyleyelim. Turnuva konsol bunları seçmiş. Ama konsolda bu etkinlikte her oyuncunun bir kartı gelme olayı var.
E, onu bilmiyoruz, kesin değil.
Kesin değil ama muhtemelen öyledir.
Yani öyle bir şeydir çünkü saçma çünkü baktığımızda.
Yani bu olay, bu Totut takımı bizde çok daha farklı gelebilir. Baktığı zaman burada şu an kaleci bile yok.
Evet.
Kaleci bile yok. Yani bizde daha güzel seçilmiş.
Bir de direkt resmi olana gelebilir. Çünkü resmi olan da yayınlanacak biliyorsunuz.
Hı hı.
O resmi olanı direkt getirebilirler. Çünkü genelde öyle yapıyorlar. Çünkü bir de resmi ya bu.
Evet.
Büyük ihtimal resmi olan neyse o olur. Yani orada da büyük ihtimal Mbappe işte olmaz ama kaleci olur mesela örnek olarak.
Tabii ki de.
Onlar olur ve bu şekilde. Yani bunlar konsol. Bize gelecek olanlar yüzde doksan dokuz değil. Onu bir belirtelim. Şimdi geldik diğer kupanın, e, turnuvanın takımına ve Copa America oyuncularının takımını görüyorsunuz. Şimdi soru işareti var. Bunlar bize gelir mi? Çünkü etkinliğe baktığımızda etkinlikte ne var? Öyle bir şey yok.
Yok, Totut falan hiçbir şey yazmıyor.
Ama bir bakarsınız paket gelir.
Evet.
Turnuvanın takımı CONMEBOL, CONMEBOL diyormuş. Ama aslında CONMEBOL.
Copa America.
CONMEBOL Copa America aslında. Doğru da Copa America oyuncuları diye paket de gelebilir. Ama buraya baktığımızda görüyorsunuz Messi, Martinez, Vinicius, Rafinha, sonra Valverde, Marquinhos, e, Aramburu, Oliveira, Martinez, sonrasında e, ne o?
Crepeu.
Creopeo, Caicedo, e, Sarmiento, Sanchez Galatasaray'dan ve Munoz. Bu şekilde oyuncular gelmiş. Ve yani dediğimiz gibi gelir mi? Gelsin. Ama yani nasıl gelir? Paket gelir herhalde.
Pakete gelir.
Ama gelsin, en azından çeşitlilik olur.
Evet.
Güzel doğru çünkü Messi de var. Messi'nin bir tane daha kartı gelebilir yani bu şekilde. Yani kart tasarımı da böyle, etkinliğe baktığımızda bunların da bu şekilde. Bir de bir tasarım gördük burada. Ve görüyorsunuz birisi burada yapmış. Ve tasarıma baktığımızda yani gördüğünüz gibi mesela Musiala'yı eklemiş doksan dokuz. Bellingham, Mbappe, De Bruyne, Theo.
Mbappe.
Aynı konsoldaki takımı bunu buraya eklemiş.
Evet.
Ama tekrar söylüyoruz, o kadro olmayabilir yani bu konsolun seçimleri olabilir. Onu göreceğiz dediğimiz gibi. Bakın burada Vitinha var mıydı orada?
Vitinha yok.
Onu kendi eklemiş de olabilir.
Kendi eklemiş.
Yani belki seviyordur. Bu şekilde böyle bir tasarım da var. Tasarım nasıl olur? Böyle mi olur? Yoksa ilk baştaki gibi bu şekilde konsolda neyse o mu olur? Onu bilmiyoruz. Onu da artık göreceğiz ama yani şöyle söyleyelim. Yani ayın on sekizi harbiden bayağı bir içerik yoğunluğu bir gün olmuş olacak diyebiliriz.
Tabii ki de.
Her şey var çünkü gerçekten her şey var. Yani Totut bu. Dediğimiz gibi bu oyunda bedavadan ne alacağız buradan? Bu bir şekilde burada doksan sekiz doksan dokuzlardan birini alacağız. Bekliyoruz. Yani buraya gelsin artık Totut alalım.
Tabii ki de.
Umarız herkes doksan dokuz gende çıkarır. Evet, olaylar bu şekildeydi. Yani bu videomuzda daha hem Euro konuştuk hem Copa konuştuk. Sonrasında geldik burada turnuva hakkında bilgi de verdik. Paket de açtık. Yani artık son Euro Copa konuşmamızdı biliyorsunuz. Çünkü turnuva bitti.
Çabucak bitti. Hiçbir şey anlamadım.
Evet, bayağı bir hızlı bitti harbiden. Yani bu şekilde bitirmiş olduk. Artık önümüzde darısı sıradaki Dünya Kupası'na diyoruz.
Az kaldı.
Aa, yani iki sene.
iki sene var baktığınızda. Çok uzun değil.
Geçer hocam, çabuk geçer.
Aynen öyle. Olay bu şekilde. Yani sizler de dediğimiz gibi en iyi go-, o, en iyi gol, işte en iyi oyuncu, en kötü oyuncu, mutlaka bunları da yorumlara bekliyoruz düşüncelerinizi. Aynı şekilde ekranda gördüğünüz bu bedavayı da konuşmuş olduk. Heyecanlıyız bakalım. Burası bana şu an şey heyecanı veriyor. Dünya Kupası'ndaki o Totut bölümü veriyor. Aynısı çünkü.
O tasarım da renk aynı renk.
Harbiden aynısı. Evet. Ve umarız şu olur. Ee, ekranda gördüğünüz o en düşükleri hatırlıyorum. Militao falan mı çıkıyordu? Değil mi?
Yo, Militao Toti'deydi.
Ya Totti değil. O Militao değil. Hangisi ya? En düşükler çıkıyordu, hatırlayın.
Hı.
Çok sinir bozucu oluyordu. Umarız öyle bir şey yaşanmaz. Yani rahat bir şekilde doksan dokuza bol bol çıkar diyelim ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.